Yer altında bir çukurda gömülüyordu. Çukur üstünde bir platform yapılıyordu. Dikdörtgen. 3 metre, 6 metre, 10 metre. Onun örneği bu tarafta. Üst düzey görevlilerin mezarları. Orada. Yer altında bir çukur üstünde bir platform. Böyleydi. Üçüncü sülale. 30 tane sülaleden üçüncüsünde, üçüncü sülale zamanında Kral Zoser kendisine layık bir piramit yaptırmak istemiş. Kendi vezirine bu görevi vermiş İmhotep. İmhotep baş vezir ve ilmi çok ileriydi. Hatta 2000 yıl sonrası tanrılaşmış diye düşünüyorlar. Yani ibadet etmişler 2000 yıl sonrası öldükten sonra. O derecede ilim sahibiydi. Eski mitoloji biraz karışık o şekilde ama öyleydi. İmhotep yine normal bir platform yapmış. Normal bir mezar. Sonra üstüne daha dar bir platform. Sonra üçüncü kat, dördüncü kat, beşinci kat, altıncı kat. Sonuç basamaklı mezar. Ama piramit şeklini almış bunun gibi. Ama piramit değildi. Piramit mantığı değildi. Sonradan gelen krallar bu piramit şekli, bu mezar şeklini referans almışlar. Ve 114 tane piramit o şekilde yapılmış. Ama basamaklı halinden düz kenarlı piramit yaptırmışlar. O arada bir geçiş dönemi vardı. Dördüncü sülalenin kralı Kral Snefru kendisine lakap takmış. Adaletin ağasıyım diye. Çok adaletliydi ve bununla iftihar ediyordu. Şu an kaç bin sene sonrası adaletin ağası yok bu dünyada. Ama kaç bin sene önce Firavun, korktuğumuz insanlar adaletin ağası ve onun veziri ona piramit yaptırırken yanlış yapmıştır. Hata yapmış. Keser mi adaletin ağası? Kesmez. Bir şans daha vermiş. Çünkü piramit ortadan eğik olmuştur. Düz olmamış. Krala layık değildi. İkinci şansında hatasından öğrenmiş ve dünyanın ilk düz kenarlı piramidi yaptırmış. Buradan 25 kilometre güneyde. Kızıl Piramidi. O zaman basamaklı vardı. Eğik, düz kenar, dünyanın yedi harikası. Böyle gidiyor arkadaşlar. Basamaklı. Neyse tamam, kurtarmış. Tamam, dikkat edelim. Yine pozitif olalım. Basamaklı, eğik, düz kenarlı Kızıl Piramit ve Keops Piramidi. Bundan sonrası gelenler ihtişamı ve yaratıcılığı gerilmişti. Keops'ta zirve, Kefren'de stabil hali Keops'a kadar geldikten sonra düz oldu. Sonra Mikerinos'tan sonra piramitlerin yaratıcılığı, efsanesi gerilmiştir. 114 piramidin en güzelleri bunlar. Keops, Kefren, Mikerinos ya da eski Mısır dilinde Khofu, Khafra, Menkaura. O şekilde söyleniyor. Keops, Kefren, Mikerinos Latince. Diğerleri eski Mısır ve Arapça dilidir. Keops Burayı seçmiş. Zemin araştırmasını yapmış. Sağlam. Buraya yakın bir yerden Nil Nehri'nin bir kolu geçiyordu. Taşları o şekilde taşıyorlardı buraya. Taşlar diziliyor. Ya kesilerek ya keserek diziyorlardı ya da kalıp içinde dökme yapıp o şekilde taşları oluşturuyorlardı. İki seçenek de var. Hangisi daha doğruysa bilemiyoruz. Ama iki ihtimali vardır. Keops burayı seçtikten sonra 100 bin tane iş için istihdam ederek 20 yılda inşa ettirmişti piramidi, mezarı. Bu şu an bir mezardır. 20 yılda, yılda 4 ay çalışma oluyordu. Yüksekliği 148 metreydi ve 18. yüzyıla kadar dünyanın en yüksek yapısıydı. Eyfel Kulesi'nden falan öncesi. 18 yıl bu şekilde, hatta milattan önce de vardı hesaplasak 20 yıl, 20 yüzyıl bu şekilde dünyanın en yüksek yapısıydı. 2,5 milyon taş kullanılmıştır. Dolu, full dolu içi. Taşların ağırlığı 2 ile 15 ton arası ağırlık. 15 ton, en son 2 ton. Hepsi kireç taşından kaplıydı. Kaplamanın örneği anlamak için orta piramidin zirvesine bakalım. Hepsi böyleydi. Ama bembeyazdı kireç taşı. Girişin orada, girişin altında da bir örneği kaldı. Piramidin üstünde şapka vardı. Şapka dediğimiz küçük piramitçik vardı. Gümüş ve altın karışımı elektrum diye bir madde. Baktığınız zaman sarı ve gümüş aynı anda parlıyor. O tabi zamanla düşmüş.
Dolardaki göz galiba.
He?
Dolardaki göz o.
Gibi. Gibi.
Gibi.
Kaplama düşmüş zamanla ve sadece orta piramidin zirvesi kalmış. Üç tane oda boşluğu var. Bir tanesi yer altında, diğerleri piramidin içinde. Orijinal giriş şu an kapalı, tıkanık. Sonradan Abbasilerin zamanında Abbasilerin patlatarak girdikleri yer orada şu an kalabalık olduğu yer. Orası giriş, zor girişi, yukarı defin odası ortada ve dünyanın yedi harikası bu. Şu an herkes saatine baksın lütfen. 9.30 değil mi?
Evet, 35.
Bakın burada üç farklı noktamız var. Birincisi bu. Büyük piramit.